Evet, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PES Mobile'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bugünün 3. videosu arkadaşlar. Vallahi inat ettim abi. Bugün yeneceğim ya. Bugün yeneceğim. Bugün yeneceğim abi. Bugün bir şeyler yapmak zorundayım. Çünkü yani o Gençler Birliği maçı çok sinirim bozdu. Öyle böyle değil. Evet, çok güzel. Bir de kritik maça denk geldik. Bu arada bu kritik maçlar arkadaşlar, söyleyeyim baştan söyleyeyim ben. Efsane zorluktan daha da zor. Hani efsane zorluğunda oynuyoruz, üstüne de kritik maç. Daha da zor yani. Baştan söyleyeyim, bu maçta yenme ihtimalimiz düşük. Ben boşu boşuna ümitlendiriyorum sizi var ya, bir türlü yenemiyoruz. Bir sinir krizi geçireceğim ha. Neyse. Ya aklımda bir taktik var benim ya. Aklımda bir taktik var da. Şöyle yapacağız. İlk yarı takım defansa çekeceğiz. İkinci yarı yarı atak oynayacağız. Yarı atak, evet.
Evet, iki takımın da coşkulu taraftarlarının bizi karşıladığı bu özel maçın yayınına başlarken hepinize hoş geldin diyoruz.
Başakşehir'de kritik maç olmasaydı keşke ya. Haydi hocam bismillah.
Tahmin edebileceğiniz üzere takımların sahaya çıkışı bile nefesleri kesmeye yetti.
Forma rengi inşallah uğur getirir.
İki kulübün oyuncuları için bu maç yalnızca 3 puandan ibaret değil.
Bak sen. Spiker senin sesini keseceğim, haberin olsun ha kardeş.
Bu maç boy gösterme, onları destekleyen herkesi gururlandırma zamanı.
Çok güzel. Evet. Ver. Offside yok. Koş lan. Ulan, ulan Mbappe. Ulan Mbappe.
Ne gürültü ama ve koronun sesi bir desibel bile azalmıyor.
Mbappe'nin suçu var. Benim suçum yok arkadaşlar. Çok güzel pas verdim. O kontrol edemedi sadece.
Atmosfer kesinlikle hazır.
Tamam. Sakinse atacağız, çok belli zaten.
Bugün hızlı bir başlangıç yaptık.
Tamam. Biz de.
İstanbul Başakşehir Fenerbahçe'ye karşı.
Tamam. Bak orada pozisyon bulamadı, hemen sağ tarafa geçti adam. Sıkıntı yok. Hadi bak.
Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor.
Yapamazsın. Hiçbir şey yapamayacak.
Kemen
Bu pozisyon hiçbir şey çıkmaz.
içeri yollamayı denedi.
Diyecektim.
Evet, bir kafa.
Helal olsun lan kaleci.
Sıra dışı bir müdahale.
Aşıracağı aklıma gelmezdi var ya.
Eldor Shomurodov kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Kaleci güzel çıkardı. Vallahi helal olsun kaleciye. Vallahi helal olsun kaleciye. Adam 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 adam.
Kısa oynamayı seçtiler.
Hızlı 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 hızlı. Yapma.
Ve orta geldi.
Sen de. Tam güzel. Messi.
Ve geri dönmeyi tercih ediyor.
Penaltı.
Ah, büyük hata.
Delirirsin.
Penaltı. Bunu hiç ama hiç istemiyorlardı.
Abi ben ne bileyim adamın burada böyle bir şey yapacağını ya. Ben şut çeker zannettim. %90 sola vuracak. Hadi bakalım. Aferin lan sana.
Jordan Pickford!
Adamsın lan sen.
Jordan Pickford!
Sen var ya adamın hasısın hası. Adamın hasısın sen. Penaltıyı kurtardık hocam. Bak bu maçı almamız lazım hocam. Öyle ya da böyle bu maç bizim olması lazım.
Adeta şov yapıyor. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele.
Çok kararlıyız hem de, öyle böyle değil. Bu maçta bir yener miyiz lan acaba arkadaşlar?
Öyle de olması gerekiyor.
Mbappe gör. Çok güzel hocam.
Güzel gördü, arkadaşını yolladı.
Çek. Mbappe. Mbappe.
Deniyor.
Oo!
Gol!
Adamsın lan sen.
Fenerbahçe'nin golü.
O açıdan sen nasıl vurdun lan o plaseyi?
Şahane bir gol.
Zor açı arkadaşlar.
Kaleciyi eleştirmenin pek lüzumu yok.
Bayağı zor açı.
Top resmen fikir değiştirdi.
Cidden zor açı ha. Ben iki seçenek vardı aklımda. Ya kaleci tutacaktı ya da duvar demişim. Defansına sekecekti. İkisinden biri.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Ama Mbappe'miz geldi, güzellik yaptı.
Yine de cebe atıp köşelerine çekilmeyi göze alamayacakları kadar küçük bir fark.
Plaseye koydu, vurdu, anasını sattım, gol oldu direkt. Evet hocam, sen ne yapıyorsun?
Kemen.
Aa, sarı kart oyuncumuz, ben bunu ikinci yarıda değiştireceğim arkadaşlar. Kırmızı yemek istemiyorum çünkü, öyle söyleyeyim.
Forvet'in bu geri koşuşu tribünlerden de büyük alkış aldı.
Kim var? Uf, çok güzel döndü. Bravo. Ama yapma.
Bugünlerde böyle şeyleri sık sık görüyoruz.
Ama kardeşim benim. Çok güzel.
Forvetlerin iş tanımı epey genişledi.
Messi oyna bir daha. Bravo. Çek. Bir daha oyna. Çok güzelsin.
Zirkzee.
Mikel Merino.
Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1.
Merino. Yapma.
Evet, skor 1-0.
Uzaktan korner deneyecektim ama. Çok güzel, tamam. Sakin oynuyoruz. Sakin, zamanımız var zaten.
Miguel Crespo hüsrana uğramış vaziyette. Bir türlü kurtulamıyor.
He he, alırsın aynen. Aynen canım benim, aynen.
Etkisini önlemeye çalışıyorlar ve görünüşe göre ellerinden geleni yapmaya hazırlar.
Aynen kardeşim. Çek. Evet.
Heung-min Son.
Son Heung-min.
Heung-min Son.
Ah be. Ulan son. Ulan son. Atabileceğim pozisyonda bu ya. Oh, ulan çok az kalmıştı var ya. Bu maçı almamız lazım aga. Ben burada maçı vermemem lazım. Acilen ikinci gol atacağız. Ulan!
Berat Özdemir.
Ulan nasıl almadık biz o topu?
Fenerbahçe ilk devreyi 1-0 önde bitirmekten mutlu olacağı benziyor.
Çıkar.
Bakalım ikinci yarıda neler yapacaklar.
İkinci yarıda ben söyleyeyim 2 atacağız. Hiç acelem yok. Zaten öndeyim yani. Ne? Zamana oynarım. Hiç umurumda bile değil. Adamlar oynuyor zamanı.
Robinson.
Biz de oynayalım. Ne var yani kardeşim? Bir anda hızlanacağım.
Sol kanattan güçlü bir hücum.
Tamam. Mbappe.
Umut vadeden bir pozisyon.
Mbappe. Oh be Mbappe.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Two added minutes has been indicated.
Pas atacak. Yemezler. He, atamadı ya.
A.
Önünü kapattık ya.
Diğer yöne bakıyor.
Messi.
Biz bile hissettik.
Ulan Messi. Tamam, baskı yaptı, güzel. Tamam. Abi ilk işim orta sahadaki o sarı kartlı oyuncuyu çıkarmak olacak.
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu.
Çünkü kırmızı kart yemek istemiyorum.
Yavaş ilerleyen bir oyun izliyoruz.
Kırmızı kart yersek yanarız.
Yalnızca bir gol gördük ama gidişat her an değişebilir.
Camavinga'yı sokalım. Camavinga da iyidir.
Şüphe yok ki taraftarlar da oyuncular da bu
Camavinga da iyidir. Güzeldir Camavinga.
A rocky start, to say the least.
skordan oldukça memnun. Ancak önemli olan
Ulan
Shake our spirits.
skoru koruyabilmek.
bak, yapamadık yapamadık. En zor maçta yeneriz belki.
Başarabilecekler mi?
Biz de zor maçları yeniyoruz. Kolayları yenemiyoruz oğlum. Biz de öyle bir oyuncuyuz anasını.
Fenerbahçe devreyi 1-0'lık üstünlükle kapattığı için memnun.
Ne yapalım? Arnold.
İkinci 45 dakikaya girmiş bulunuyoruz.
Ben de diyorum niye olmuyor. Depar tuşuna basmamışım maalesef.
Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu.
Yapma. Offside'miş. <laughs> Of. Korktum anasını satayım. Adam orada boş görünce. Tamam. Hiç panik etmiyoruz arkadaşlar. Ha, bu durumlarda ne uğraşıyoruz ya? Yakındakini oynayın. Tabi ligin bölümü için diyorum.
Bastoni.
Gerçek rakiplere karşı oynarsanız adam Ya illa bir sorun çıkartacaksınız var ya.
Eldor Shomurodov.
Van Dijk de olmasa ne yapardık bilmiyorum.
Zirkzee.
Mbappe. Son Heung-min. Koşsan ağzını kırın çocuğu.
Heung-min Son topa sahip.
Mbappe.
Top Kylian Mbappe'de.
Bir ya oyna oyna pozisyon üretmemiz lazım.
Heung-min Son.
Mbappe. Başka türlü pozisyon üretemeyiz.
Fenerbahçe tek farklı önde.
Alo.
Miguel Crespo.
Tamam.
Ba.
Öne çık. Önde baskı yapalım beyler. Beyler önde baskı yapalım.
Operi.
İleri alın zaten takımı. Önde baskı yapmamız lazım aynen.
Kemen. Geri dönmek zorunda kaldı. Sağ kanada oynadı.
Tamam sakin. Defansa oyna defansa.
Yusuf Sarı topun peşini bırakmıyor.
Güzel.
Fenerbahçe değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir.
Kullanmadık zaten de. Ah be. Zirkzee alsaydım var ya.
Kemen.
Sen de. Çok güzel. Evet.
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Son. Son koşar. Sonunda buradan golü var biliyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Önüne geçilmez. Amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Nasıl çarpar? Nasıl çarpar ona ya? Ayağına çarptı son anda ya. Şimdi. Evet. En uzağa oyna. Güzel. Messi. Efsane pas. Çalım atamıyorsun.
Berat Özdemir.
Bunlara çalım atmayacaksın. Bunlara direkt pasla geçecek.
Kemen.
Geçiş yapacaksın.
Önü açık ve müdahale geldi.
Korktum anasını satayım. Az kalsın gidiyorduk. Beraber olacaktı maça. Ya Messi.
Güzel okudu.
Messi.
Eldor Shomurodov.
Kaleci oyna.
Kaleciye geri oynadı.
Messi var ya çok sıkıntı yapıyorsun. Seni döveceğim Messi ha.
İyi oynadı.
Bak.
Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Hadi. Adamsınız siz.
75 dakikayı geride bıraktı.
Evet sonu gör. Koş koş koş. Son koş. Son koş lan.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar.
Son. Son bitir lan. Son vuruşu sen yap. Adamsın lan sen.
Başarabilir mi?
Sen var ya kralsın kral.
Gol!
Of.
Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar.
2'ye attık abi. Fişini çektik Başakşehir'in.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
<laughs>
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belli.
Of. Bu ara şu gol attım ya. Bir artık rahatladım ya. Vallahi artık. Bir gol yeme şansımız var ama yemeyeceğiz tabii ki de.
Fenerbahçe skoru 2-0 yapmayı başardı.
Lan bir tane de gol atar mıyız acaba?
İyi durumdalar.
Averaj önemli biliyorsunuz arkadaşlar.
Kararlılıklarının ödülünü aldılar bence. İşi bitirmek için büyük bir cesaretle mücadele ettiler.
Çok güzel. Bir tane daha mı? Mbappe'yi gör.
Bana kalırsa başarılı da oldular gibi görünüyor.
Hocam ağzını kıracağım senin hocam. Avantajı yönetiyorsun adamın ayağı gitti anasını satayım.
Top Lionel Messi'de.
Bak.
Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale.
Sen dur. Gel gel. Şunu ayağını kırayım ben gel. Kırmızı kart yesem bile kıracağım ayağını.
Kemen. Kemen topu yakalanıyor.
Yavşak.
Karar faul.
Kırmızı kart vermez zaten biliyorum da.
Suçunu biliyor. Sarı kart.
Bazen beklenmedik bir faul bile oyunun seyrini tamamen değiştirip maça yeni bir perspektif katabiliyor.
Sinir etti anasını sattın adamı. Gelip ne biçim top alıyor la? Ne? Allah Allah. Arkadaşlar zorlu bir istesem ben profesyonel falan alıp ben buna 7-8 atıp geçerim. Şakasız öyle olur yani. Ama söz verdik yani bir kere.
Operi.
Deniz Türüç.
Çok güzel.
Bastoni ayağını koyuyor.
Adamsın sen. Mbappe. Mbappe. Havadan at. İstediğin yerden at.
Ve müdahale geliyor. Kemen.
Hayır.
Umut Güneş.
Yemez. Yemez.
Çok güzel son vuruş.
Oradan yemez. Yer.
Ve gol!
Çapraz çünkü. Gene son dakika golü yedik. Allah'tan bir gol attıydık var ya.
Dakikaları bitmek üzereyken ağları havalandırdılar.
Allah'tan bir golümüz vardı yani.
Ve adrese teslim gönderiyor.
Tabii canım, adres teslim aynen.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Evet.
Evet, sahaya bir anda bambaşka duygular hakim oldu.
Messi. Çok güzel. Zirkzee. Zirkzee de mükemmel bir şut.
Zirkzee.
Omzunu kırdımın kalecisi. Son anda değdi var ya.
Maç sona eriyor. Kıran kırana bir mücadeleydi.
Neyse. 2-1.
İki taraf da ellerinden gelen en iyi futbol oynadı ve bize bir futbol şöleni sundu.
Ne oldu? Başakşehir. Ama güzel oynadık abi. Çok güzel savunma yaptık. Çok güzel savunma yaptık. Yediğimiz golle ben söyleyeyim. Benim hatam vardı. İkinci gol attıktan sonra birazcık cıvıdım. Ama sonuç olarak yendik. 3 puan bizim ve 3. sıradayız. Oh be. Abi 3. sıradayız da Galatasaray aramızda kaç? 6 puan var. Bizim 2 maç yenmemiz, Galatasaray'ın 2 maç yenmemesi lazım. Böyle bir senaryo olması imkansız ama. Vallahi ya. Tüh. Bir dahaki maçımız Kocaeli Spor'la. Allah'tan kolay takım ama ben söyleyeyim bunda da yenilebiliriz. Bundan korkuyorum işte. Bak zor maçları yeniyoruz. Kritik maçları falan. Lan kolay maçları yenemiyoruz oğlum. Bu nedir lan? <laughs> Şaka gibi ya. Bu arada ben bir şeye bakmak istiyorum. Sanki benim 93 stoperden daha güçlüsü var bende ama. Şu muydu lan? Bu mesela kaç veriyor? Yo bu 90. Sanki bende 93'ten daha fazlası vardı diye hatırlıyorum ya. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Bakayım abi. Yok. Bu kim? Bu kim? Oyuncu ayrıntıları. Bu kim kardeşim benim? Oha bu nasıl oyuncu lan? Bitiricilik 85 mi? Mbappe'ninkisi 90 vardır bence. Mbappe'ninkisi kaç hocam? 90. Bir dakika. 85 çok iyi. Süreli olsa bile ver abi. Oynarım ki ben. 94'e çıkarttı. Vay babanın kemikleri. Vay be. Evet. Güzel. Bunu ben şimdi niye fark ettim ya? Hemen şunu da ayarlayayım ben. En iyi stoperler şu an ben arkadaşlar. Kadroda. Evet. Nerede bizim stoperimiz? Şurada. Alayım ben şunu. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.